En büyük beş mücevher fuarı arasında yer alan Türkiye'nin Uluslararası Mücevher Fuarı ziyaretçilerine kapılarını açtı. Fuarda milyonluk yüzükler ve altından yapılmış kıyafetler var. Gelin birlikte izleyelim.
Türkiye'nin Uluslararası Mücevher İhtisas Fuarı İstanbul Jewelry Show ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Fuar dokuz Ekim'e kadar İstanbul Fuar Merkezi'nde ziyaretçilerine açık olacak. Fuarda yüz yirmiden fazla ülkeden yirmi üç binin üzerinde mücevher, sektör profesyoneli, bin firma ve marka yer aldı. Fuarın en dikkat çeken ürünleri sekiz gram altından yapılmış ve ağırlığı üç yüz gram olan büstiyer dikkat çekerken elli bin dolarlık özel taşlardan üretilmiş yerli üretim pırlanta yüzük misafirlerin ilgi odağı oldu. Tamamen yerli üretim olduğuna ve yaklaşık bir milyon lira biçilen yüzük için beş
Ve sevgili izleyiciler,